Evet arkadaşlar, ikinci sorumuza devam ediyoruz. Soru kökünü okuyorum. Aşağıdakilerden hangisi metinde açıklaması yapılan bu durumun ortaya çıkış nedenlerinden değildir? Evet, sorumuz olumsuz bir soru kökü. Metinde neden bahsediliyor? Metnimize dönüyoruz. Batıl inanç, hak din olan İslam'a sonradan ilave edilen yalan, yanlış, akıl dışı söylentilere inanmak ve buna uygun davranmaktır. Bu tür davranışların dinde herhangi bir yeri yoktur. Evet, göreceğimiz üzere metnimizde batıl inancın tanımı yapılmış, özelliklerinden bahsedilmiş. Soru kökünde ise bu batıl inançların ortaya çıkış nedenlerinden olmayan seçenek bizden istenmiş. Hemen seçeneklerimize bakıyoruz. A seçeneğinde öğrendiklerini başkasıyla paylaşmak. Başkalarıyla. Evet, öğrendiklerini başkalarına paylaşmanın batıl inancı ortaya çıkaran bir sebep olduğunu doğrudan söylememiz için herhangi bir elimizde neden yok. Onun için bu cevabı bekletmek durumundayız. B seçeneğine bakalım. Öğrendiği bilgileri araştırmadan kabullenmek. Evet, araştırmadan kabullenmek. Evet, zaten hem Kur'an-ı Kerim'de Yüce Rabbimizin bize buyruklarında hem de insan olarak bizim her zaman karşılaştığımız bir gerçek olarak araştırmadan kabullenmenin insanı hataya sevk edeceğini ve batıl inançlarda dahil birçok yanlışın bu yolla yayılacağını, bu şekilde insanların bunu kabulleneceklerini her gün şahit oluyoruz. Onun için B seçeneği kesinlikle var. Yani batıl inançların ortaya çıkış nedenlerinden biri. Bu cevap olamaz. C seçeneğinde başkasını körü körüne taklit etmek. Evet, körü körüne taklit araştırmadan, soruşturmadan, yani bir taassup sonucunda B seçeneğiyle de zaten yakından alakalı araştırmadan, yani doğru mu yanlış mı? Bu da doğru cevap olamaz arkadaşlar. Evet. Denizli'ye bakıyoruz. Dini temel kaynaklardan öğrenmemek. Evet, dini temel kaynaklardan <laughs> öğrenmemiz gerekiyor. Yani batıl inanç, hak inancın, yani hakkın zıttı zaten batıl inanç. Hak dinimizin temel kaynaklarında ifade edilen, batıl ise tabii ki bunun zıttı veya buna uygun olmayanlar. Onun için dini temel kaynaklarında öğrenmememiz batıl inancın ortaya çıkışının baş sebeplerinden biridir. O halde bu da olamaz. Evet, Adana'da salt bu açıdan baktığımız zaman öğrendiklerini başkasıyla paylaşmak direkt olarak batıl inancın ortaya çıkışı veya batıl inancın ortaya çıkış sebebi olmayacağından doğru cevabımız A olacaktır.